Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bu sefer gerçekten uzun bir ara oldu ve güzel bir video ile geri döndüm. Yani 13 aydır yokum. Uçuyorum zaten burada kamera arkasında. Ama bu sefer gerçekten iyi bir konuyla döndüm diyelim. Bu seferki konumuz bu. Wow, ininal. İninal yenilendi biliyorsunuz ki. Ben de ilk çıktığı günlerde yeniledim arkadaşı. Yani yeni ininal çıktıktan 3 gün sonra aldım galiba. Evet. Yani çok işe yarıyor bu sefer. Sonunda nakit çekimi getirmişler. 7 yıl. Bir de ben hep şu şeye takılırım. Bazıları ininala ininal derler ya. Ona uyuz oluyorum abi. Adamın CEO'su var. Videoda çıkmış. O bile şey diyor. İninal diyor. İninal, ininal diyenler bak şey telaffuz bile edemiyorum onu. Lütfen. İninal deyin. Kamu spotu. Tabi şey diyenlere bir gönderme yok yani. Ağızlarından öyle çıkıyor olabilir yani. Çok kızmayın bana. Kartın yeni tasarımı gerçekten çok güzel. Ben şu zoom'u kapatayım da. Şey olmasın. Kartın yeni tasarımı gerçekten çok güzel. Ben sevdim. Şöyle kart numarasını kapatayım. Eskiden bütün kartlar 5157 5570 ile başlardı. Şimdikilerde 4785 0027 ile başlıyor. Yani ne fark var? Niye hepsinin başına onu koydunuz? Şöyle. Bütün kartlar böyle başlıyor. Bu sefer barkod numaralarında bir değişikliğe gidilmiş. Eskiden hepsi 0 5 0 ile başlardı barkodların. Bu sefer bilmiyorum yani hepsinde böyle mi başlıyor. Bu arada barkodum bu, isteyen para gönderebilir yani. Bir de eski kartlarda şöyle bir şey var. Ben eski ininalımı da çıkarayım. Cüzdanım nerede? Eski ininal'da bu. Yani eski ininal Mastercard'da zaten en büyük fark bu. Bir de dikelme şey var. Eskisinde şu debit şeyi vardı. Çip mi ne? Bunu bilmiyorum. Bunda hiçbir şey yok. Sadece Visa logosu var. İninal'ın logosu bile yok yani. Ya. Bir de şu var. Bakın demiştim hepsinin. Şey sıfırla başlıyor. 5 sıfırla başlıyor. Bu kart iptal oldu yani. Buna bir şey göndermeyin. Bakın bunda yazıyor ki. Odakla.
This card used by ING Bank AŞ Pursuant by license Pursuant to license by Mastercard International. Yani bu şey diyor ki burada bu kart ING Bank'a aittir ve Mastercard'la Mastercard lisansı vardır gibi bir şey. Bunda ise çok başka bir şey yazıyor. Yani ING'den kopmuşlar. This card is used by İninal Ödeme ve Elektronik Para Hizmetleri AŞ. Zaten onlar şey bu söylediğim ING'den kurtuldular sanırım. Artık ING Bank demiyoruz. O reklamı da çok seviyorum yani, muhteşem. Yani mantıksız. Bu yüzden böyle ING'den çıkmış, tamamen kendi üretimi İninal'ın bu kart. Ve birçok servis açıldı bu kartın gelmesiyle. İninal API o yeni mi açıldı? Birçok dedim de bir onu biliyorum bak. Çok araştırmadım, aldım yani. Bir de böyle bir sıkıntı var. Bursa'da çok ilgi görmüş herhalde. Bütün şehirlerde ilgi gördü. Ama Bursa'da ben şu krizi yaşadım. Migros'a gidiyorum, yok. Aynı gün almak için çıktım. Karşıda Migros var. Kuzenimle beraber çıktık almak için. Migros var. Migros'a gittik. Migros'ta yok. Sonra Carrefour'a 5 metre. 5 metre diyorum. 1 kilometre falan var. Yani Carrefour'a gittik. Orada Teknosa'da var. D&R'da var. Önce D&R'a baktık. D&R'da da yok. En sonunda Teknosa'da gittik. En azından orada varmış. Bir de o abi çok sevdim ben o abiyi ya. O kasadaki abi. Kolu kırılmış veya çatlamış bilmiyorum. Buna kayayım, çok boş kalmasın. Anlatıyorum ben. Sesimle gittiyse olabilir. Odada geziniyorum çünkü. Kolu kırılmış herhalde. Ama çok şey, genç kafası. Ya bir şöyle ortalayalım. Genç kafası yani şey, hangi oyunları oynuyorsunuz diye sordu kuzenimle bana. Kuzenim daha çok mobil oyunlar oynuyor. Ben dedim Zula'yla CSGO oynuyorum. Abi dedi ki ben de yakın zamanda bıraktım. Bıraktığımda hesabım Supreme'di dedi. Ben de dedim standart olarak, yani bu gerçek. Oyuna bir hafta önce başladım. Daha seviyeleri tam olarak bilmiyorum. Ama yani çok üzülmedim. Supreme ne onu da bilmiyorum. Bizim Burak var, o YouTube'dan tamamen ayrıldı. O çok iyi biliyor. O CSC. Böyle yani böyle bir anımı anlatmış olayım.
Ondan sonra işte ama ilk şey biz Teknosa'ya gittiğimizde kasa boştu. Bir abi seslendik. O bir bizim oyunları soran abi. Dedik abi bir baksana. Yani soracağını bilmiyoruz daha. Bir bakar mısın kasaya dedik. Gençler ininal kart doldurmaya mı geldiniz dedik. Ben de evet dedim, yani anlamadım tam. Ama ininal kart doldurma sistemi çalışmıyor dedi. Biz bir şaşırdık. Ondan sonra kafa yerine geldi. Daha gitmedik tabii, bir 20 saniye falan geçti. Doldurma sistemi çalışmıyor dedi. Abi biz kart alacağız yalnız dedim. Tamam o zaman iyi dedi. 2 tane kart verdi. Bir de bu yeni ininallarda şöyle bir şey olmuş. Yani veya Teknosa'da öyle bilmiyorum. Kartı alıyorsun. Abi orada telefon numaranızı istiyor. Giriyor. Sonra mesaj geliyor Teknosa'dan. O mesajı abiye söylüyorsunuz. Kasadaki kişiye. Sonra öyle oluyor yani, işlem tamamlanıyor. Ben orada açtım yani, daha Carrefour'dan çıkmadık. Açtım. Bu çok ana videosu gibi oldu. Yani başka bahsedebileceğim bir şey var mı? Bilmiyorum yani. Eski kartımın son kullanma yılı 28'di. Bunun 29. Bir onu söyleyebilirim. Başka ne diyeyim? Her bilgiyi de söylemeyelim. Bir de bu Mart 2019'da üretilmiş galiba. Anladığım kadarıyla. Şurada teknik kart yazıyor. Şurada 3.19 yazıyor. O var. Bunda ne yazıyor? 6.18. Bu Haziran 2018'de, bu Mart 2019'da üretilmiş galiba. Yani anladığım kadarıyla öyle. Yani ben orayı silmeye çalışırım. Yanlışlıkla numarayı gösterdim. Yani anlayan var mıdır bilmiyorum. Ama bu videonun burada sonuna gelelim. Aslında 8 dakika olmuş. Biraz daha oyalasam 10 dakikayı geçerim ama böyle bir şey yapmayacağım. Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Daha fazla ininalla ilgili video gelmesini istiyorsanız videoları beğenebilirsiniz. Görüşürüz. Zaten masada boş kaldı hep. İninallar işte.